Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Kıyı Emniyeti iki yüz işçi personel alımı için ilan yayınladı. Hemen detaylara geçiyorum. Abone olmadıysanız abone olun, zil butonunuzu aktifleştirin. Evet, kamu personel alım nokta com ilan haberini yapmış. iki bin beş yılı başvurularında iki yüz altı sivil memur ve düz işçi alımı yapılıyor. İŞKUR üzerinden yayınlanıyor. Başvurular İşkur'dan olacak. İkinci kaptan, ikinci mühendis, kaptan, büro personeli, tekniker, veri giriş operatörü, gözcü, muhare-, muharebeci, tahsiliyeci, gemi ve yağcı gibi branşlarda alımlar yapılacağı belirtilmiş arkadaşlar. on yedi yirmi bir Şubat tarihlerinde Türkiye İş Kurumu üzerinden e-şubeden başvurular yapılacak. Haberde detaylara yer verilmiş. Sonunda da başvuru kılavuzu var. Resmi gazeteyi açıyorum. Evet, resmi gazeteyi açtım. E-şube işkur nokta gov nokta tr'den başvurular yapılıyor arkadaşlar. İkinci kaptan yirmi bir kişi alınıyor. Lisans mezunu, üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren denizcilikle ilgili fakültelerin güverte, deniz ulaştırma, işletme mühendisliği bölümlerinin birinden memur, e, mezun olunması gerekiyor. K P S S P üç puan türü isteniyor bununla ilgili. E, ikinci mühendis var, yirmi bir kişi alınıyor yine. Yine lisans mezunu, üniversitelerin en az lisans düzeyinde eğitim veren denizcilikle ilgili fakültelerinin makina, gemi makinaları, işletme mühendisliği ile fakültelerin gemi inşaatı ve gemi makinaları mühendisliği, gemi inşaat mühendisliği, makine mühendisliği bölümlerinden mezun olunması gerekiyor. Kaptan kılavuz alımı var, on kişi. Denizcilik alanında lisans düzeyinde eğitim veren yüksek öğretim kurumlarının birinden mezun olunması gerekiyor bunun için de. Mühendis alımında denizcilikle ilgili fakültelerin gemi makineleri, işletme mühendisliği, gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliği, gemi ve deniz teknolojisi mühendisliği, gemi inşaatı mühendisliği, makine mühendisliği bölümlerinin birinden mezun olunması gerekiyor. Mühendis alımı için de bir kişi alınıyor. Büro personeli memur alımı iki kişi alınıyor. Ekonometri lisans mezunu olunması gerekiyor bu pozisyon için. Bu pozisyonda İstanbul'da istihdam edilecekmiş arkadaşlar. Büro personeli yine memur iki kişi alınıyor. En az dört yıllık lisans mezuniyeti isteniyor. İktisat, işletme, iktisadi ve idari bilimler fakültelerinden ya da denkliği YÖK tarafından kabul edilen yurt içindeki yurt dışındaki öğrenim kurumlarından mezun olunması gerekiyor. Tekniker alımı bir kişi arkadaşlar. Elektrik, elektronik, haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik üre-, enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu bir kişi alınıyor.
Yine tekniker alımında doğalgaz ve tesisatı teknolojisi, iklimlendirme ve soğutma teknolojisi ve yapı tesisat teknolojisi mezunu, ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Tekniker alımında elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu iki kişi alınıyor. Teknikere devam ediyorum. Elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektrik, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin, bölümlerin birinden ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Giresun'danmış bunun için arkadaşlar. Tekniker alımında makine ve metal teknolojileri ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Yine tekniker alımında makine ve metal teknolojileri bölümü ön lisans mezunu iki kişi alınıyor. Teknikerde elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Makine ve metal teknolojileri ön lisans mezunu iki kişi alınıyor. Elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. İnşaat teknolojisi ön lisans mezunu bir kişi alınıyor. Yine elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu bir kişi. Makine ve metal teknolojileri ön lisans mezunu bir kişi. Makine ve metal teknolojileri ön lisans mezunu yine bir kişi. Elektrik, elektronik haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümü ön lisans mezunu üç kişi. Herhangi bir ön lisans mezunu bir kişi. Herhangi bir ön lisans mezunu veri giriş operatörü bir kişi. Önceki de veri giriş operatörüydü. Yani herhangi bir ön lisans mezunu veri giriş operatörü iki, iki kişi. Herhangi bir ön lisans mezunu gözcü muharebeci alımı yapılıyor iki kişi.
Meslek yüksekokullarının Deniz Ulaştırma İşletme Bölümü, Deniz ve Liman İşletmeciliği, Denizcilik, Deniz İşletmeciliği ve Yönetimi, Güverte, Gemi İnşaatı, Gemi Makineleri İşletmeciliği, Makine ve Yat İşletmeciliği, Yat Kaptanlığı, Yat İşletme ve Yönetimi, Gemi Makineleri İşletme Bölümlerinin birinden ön lisans mezunu on tahsiliyeci alınıyor. En az lise ve denge okul mezunu yetmiş bir gemici alınıyor. En az lise ve denge okul mezunu kırk beş yağcı alımı yapılıyor. Evet, başvurularla ilgili açıklamalara yer verilmiş arkadaşlar. Şimdi ilanlara bakmak istiyorum. Evet, TÜBİTAK'ta iş e-şube işkuru açtım arkadaşlar. e şube nokta işkur nokta gov nokta tr'den e, TÜBİTAK ilanlarını görebiliyorsunuz. Tamam, başladı. Buradan başlıyor arkadaşlar. TÜBİTAK Gebze Genel Sekreter Yardımcılığı on bir açık pozisyon, Kocaeli Gebze. İşte yine TÜBİTAK Gebze'de dört açık pozisyon, genel başvuru ve Ankara çalışma yeri. Büro memurunda genel başvuru, çalışma yeri Kocaeli dört kişi. Büro memurunda genel bölge geneli başvuru Kocaeli Gebze bir kişi. TÜBİTAK Gebze Genel Sekreter Yardımcılığında üç kişi, geneli bölge geneli başvuru Kocaeli Gebze çalışma yeri. Devam ediyorum. Büro memurunda e, bölge geneli başvuru Kocaeli Gebze iki kişi. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı ülke geneli başvuru Kocaeli Gebze bir kişi. Bölge geneli başvuru Kocaeli Gebze iki gemi yağcısı. Ülke geneli başvuru çalışma yeri İstanbul Üsküdar gemi yağcısı kırk beş kişi. Büro memuru bölge geneli başvuru Kocaeli Gebze iki kişi. Bölge geneli başvuru çalışma yeri Çanakkale bir teknisyen tekniker. Ülke geneli başvuru çalışma yeri İstanbul Üsküdar yetmiş bir gemici. Bölge geneli Kocaeli Gebze iki büro memuru. Bölge geneli İstanbul Üsküdar bir teknisyen tekniker. Bölge geneli başvuru Antalya çalışma yeri iki tekniker teknisyen. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Çalışma yerleri Giresun, Çanakkale, İzmir, Mersin, İstanbul. Yine İstanbul, Giresun, İzmir, İstanbul, Mersin, Samsun, Manisa, Alaşehir, Manisa, Alaşehir, İstanbul, Üsküdar, İstanbul, Üsküdar, Çanakkale, Manisa, Alaşehir, İstanbul, Üsküdar, Yine İstanbul, Ankara, İstanbul, Kar- Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Daha sonra başka ilanlar başlıyor. Çalışma yerleri de burada ama başvurular ülke geneli, bazıları ülke geneli, bazıları bölge geneli yapılabiliyor arkadaşlar. Ee, İşkur'a girip e-şubeden ilanlara baktığınızda zaten hangi illerden nereden başvuru yapılacağınızı kendi şifrenize giriş yaptığınızda otomatik göreceksiniz. Evet, güncel haberlere devam ediyoruz. Kamu personeli alım nokta com haberinin linkini bırakacağım. Kendinize